Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel gündeme getirdi, AK Parti'de kapıları kapattı. Erken seçim tartışmalarına şimdi bir parti daha dahil oldu. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu katıldığı bir televizyon programında erken seçim, ekonomi ve yeni anayasa çalışmaları da dahil olmak üzere gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Müsavat Dervişoğlu, Türkiye'nin derin bir ekonomik kriz yaşadığını belirtti. Erken seçim tartışmalarının bu sıkıntıdan dolayı gündeme geldiğini savundu. Siyasi arenadaki tartışmaların spekülatif olduğunu dile getiren Dervişoğlu, bugün erken seçim talep edeyim, yarın özel ifadelerim sakın alınmasın. Tayyip Erdoğan'ın takvimini belirleyeceği seçimi erken seçim olarak göremem. Bunu sadece ben birinci partiyim ya da bir diğeri ben iktidarım diye takvimi tanzim etmeye yönelik yol haritası çizerlerse spekülatif buluruz. En başından beri seçim çağrılarını spekülatif buluyorum diye konuştu. Dervişoğlu ayrıca erken seçime hazır olduklarını söyledi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in erken seçim çağrısı için bu seçime davet değil, düelloya davet. Kimle alacaksınız seçim kararını? Bugünkü iktidarla dedi.